Kafamızın üstünde ya. Allah'ım ya Rabbim, var ya, düşse perişan edecek bizi ha. Ha. Vallahi hayra alamet değil. Aha bak, ağzını aldı bıraktı.
Ya bu gitti. Va fare de büyükmüş ha.
Ha, aldın mı? İyi. Çalışkan adamı severim ben.
Ee, havalimanına giriş yapıyordum da e, transfer saatine daha e, olduğu için bir yarım saat falan yaklaşık bir süre kaldığı için ağaçların gölgesinde serinlemek için yol kenarında aracı park ettim ve yol kenarında e, ağacın gölgesinde oturuyordum. Bir baktım garip bir sesler gelmeye başladı. Üstüme bakarken bir baktım yılan. Bir de ağzında fare mi kertenkele mi ne öyle bir şey ağzında vardı. Onu yemeye çalışıyordu. İçeğini bile ağacın etrafında dolanmış onu yemeye çalışıyordu. Ben de o esnada fark ettim. Etraftaki çevredeki arkadaşları da uyardım. Hani gidip saldırmasın diye. Ondan sonra itfaiye ekibini aradık. Durumu e, itfaiye ekibine de bildirdik. Gereken müdahaleleri yapacaklarını söylediler. Ondan sonra gelip zaten müdahaleleri gereken müdahaleyi yaptılar. Yolun e, <laughs> yılanı görünce ufak bir tiksinme oldu. Olmadı desem yalan olur ama sürekli bu şeylere alışık olduğumuz için en çok da yakındaki arkadaşlar biraz tedirginlendi. Ağaçlık ve ormanlık yanı olduğu için bir de havalar sıcaklığından dolayı sık sık artık karşılayacağımız şeyler olabilir diyebilirim yani. Çevredeki bütün arkadaşları da dikkat etmelerine öneride bulunurum yani.